Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi örümcek adam olduğu gördüğünüz gibi Ferit. <laughs> Baktım. <laughs> Şimdi size araba setini göstereceğim. Önce maskeyi çıkartayım. Montumdan kesilmişti bunu. Şöyle. Ha, tam çıkardım. Böyle arkadaşlar. Şimdi korku filminde kurtlarının sesi göstereceğim korku filmindeki. Bu. Yapsam korkar mı acaba? Neyse. Şimdi kemik kırma, boyun kırma, bel kırma. Onun dövüş filmlerindeki onu göstereceğim. Şimdi boynu kırıyorum. Birkaç kemik kıracağım. Böyle yapınca kendini yapıştırıyor. Şimdi videoyu durdurmam gerek arkadaşlar. Şimdi deri eldivenleri alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi kuş sesi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Hadi bay bay.